Londra'da bir camiye Türkiye'den bir imam gönderiliyor ve imam camiye gitmek için hep aynı otobüse biniyor. Çoğunlukla da hep aynı şoföre denk geliyor. Yine bir gün binmiş, bilet almış. Şoförün bilet parasının üstünü yirmi peni daha fazla verdiğini fark etmiş.
Hımm.
İmam bunu oturduğu yerde parasını sayınca fark etmiş. Sonra kendi kendine bir iç muhasebe yapmış. Demiş ki ya yirmi peni çok küçük bir para. Otobüs şirketi zaten çok para kazanıyor. Bunu anlamazlar bile. Versem mi vermesem mi diye düşününce varacağı yere gelmiş.
Hımm.
İneceği durağa gelmiş. Tam inerken gitmiş şoföre demiş ki bana yirmi peni fazla verdiniz. İade ediyorum. Şoför hemen dönmüş. İmamın yüzüne bakmış. Siz bu caminin yeni imamısınız değil mi demiş. Evet demiş imam. Uzun zamandır İslam'ı düşünüyorum. Müslüman olmayı düşünüyorum. Hatta gelip sizi ziyaret edecektim ama gelmeden önce bunu ben bilerek yaptım. yirmi peni ne yapacaksınız?
Hımm.
Bana geri verecek misiniz diye çok merak ettim. Hatta parayı alıp direkt cebinize mi koydunuz yoksa saydınız mı diye aynadan da sizi takip ettim demiş.
A!
İmam otobüsten inmiş, dizleri titriyor. Başı dönmüş, bir sendelemiş yani, bir duvara tutulmuş. Gözlerinden yaş dökülerek feryat edercesine. Ya Rabbim demiş. Az kalsın yirmi peniye İslam'ı satıyordum demiş. Bak Allah korkusu böyle bir şey.
Çok güzel.
Ne zaman ne başına gelir, ne zaman nerede sınanırsın bilinmiyor.
Evet. Tabii ki.